1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Öğrencilerimle beraber olunca mutlu oluyorum. Onlar da hem okul ortamından biraz uzak kaldıkları için tatil moduna girebiliyorlar. Yeri geldiği zaman karlı yollarda yürüyoruz. Yeri geldiği zaman çamurlu yollarda. Ama biz öğrencilerimizle buluştuğumuz zaman çok mutlu oluyoruz. Bunu yapmaya devam edeceğim. Toprak nerede?
Tembellik yapma.
Şimdi içinde Ö var mı yok mu etkinliğimizi yapalım. Hadi. Aferin sana orta. Göz. Köpek. Köpek.
Baş.
Bak. Köpek.
Orta.
Aferin sana. İşaretle aferin. Öprü var mı? İşaret. Yazılışı çok kolay zaten. Zaten biliyorsun. Bak bana şimdi. Başladım buradan. Döndürüyorum. Çizgiye değdi. Döndürdüm. Kıvırdım. Birleştirdim. Değil mi? Bu neydi?
O.
Büyük O. İşte bu büyük O sesine başına iki tane çizgi koyduğunda ne oluyor?
Ü.
Ü değil. Ö.
Ö.
Ö. Ö. Güzel. Şimdi orada yap. Hadi bakalım.
Gözümden. Güzel, aferin sana. Üstüne yine iki çizgi koydum. Ne oldu?
Bizi de çeksinler, çekin.
Aferin sana. Selam söylersiniz.
Evet, mesela he, dün geldi.
Dün mü geldi? Bak çizgiyi geçme.
Yok sağ olsun, elə hemen saatinde gelir çocuklarımıza ilgilenmek, çocuklarımıza çok ders verir.
Ö. Ö.
Güzel yani. Evlere gelir, bunlara ders verir. Ondan sonra şeyde canlı ders şey yaptırır çocuklara. Canlı ders verir. Bunlarla ilgilenir işte sağ olsun. Kış şimdi çocuklar da gidemir okula, kapandı bu şeyden dolayı. Açılacakmış ocağın kaçında, bakak hele inşallah. Açılır.
Zaten dedik. Ama oku yine de. <laughs> Tamam yine de de. Ama bak ezber yapmadan bir sesleri gör bakalım. Şimdi bunlar sen günde bir sayfa yapacaksın. Akşamı zaten 4.30'da canlı dersimiz var. Ona da katıl, okuma yapacağız, tamam mı?
Tamam.
İyi bakalım. Hocam günde bir sayfa yaptın, siz zaten biliyorsunuz. Şurada okuma ödevi verdim ona. Bunu okusun. Ben de alayım. Bak, 4.30'da canlı dersim var. Katılmayı unutma, tamam mı? Hadi görüşürüz.
Haydi güle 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 güle.
Ben İhsan Kartoğlu, Kars'ın Arpaçay ilçesinin Okçuoğlu köyünde sınıf öğretmenliği yapıyorum. Pandemi dolayısıyla okullarımız kapandı. Benim 8 tane öğrencim var. Birinci sınıfta 5, ikinci sınıfta 3. Benim şartlarım öğrencim az olduğu için ve köyde olduğum için daha elverişli. Küçük bir tahtam var. O tahtayla internet erişimi biraz kısıtlı olduğu için ses öğretimini haftada 2 gün bahçelerine giderek yapıyorum. Tek tek evlerine dolaşıyorum. İki sınıftaki öğrencilerimin de yine 2-3 günde bir okuma kitaplarını değiştiriyorum. Sonrasında zaten EBA üzerinden canlı derslerimize devam ediyoruz. M.
Köme.
Ön.
Ön.
Ölü.
Ölü.
Heh, güzel. Şimdi şöyle. O görseldeki ne? O ne? Özlük. İşaretle. Emir.
Büyük, büyük defter yok mu?
Emir, bana bak, çok kolay. Bak bak bak. Çizgi koyacağız. Olacak sana Ö. Tamam mı? Hadi bakalım. Yapıyoruz şimdi. Sonra ne yapıyorum? Bu O.
O.
Başına iki çizgi koyuyorum. Ne oldu?
Ü.
Aferin sana. Hadi. Büyük O sesini yapıyoruz. Gördün mü Emir?
Gördüm.
Ya.
Güzel. Döndür, açma ve çizgileri çek. Ne oldu?
Ö.
Ne etti?
Ö.
Aferin.
Çıktı hocam.
Haydi. Tamam, sonra düzeltirsin.
Nasıl kaynatır dersi?
Da süper. Şimdi çizgisini koy. İki çizgiyi. Ne yaptı?
Ö.
Aferin. Küçük Ö de aynı küçük O gibi. Şu iki çizgi arasında canım. Tamam mı?
Evet.
Şakir merhaba. Heh. Şimdi diyorum. Çizgilerini koyuyorum. Ne oldu?
O.
Ö. Aferin. Abi merhabalar. Şimdi sen orada yap. Hadi. İyiyim abi. Oraya haberleri. Aferin.
Öm. Öm.
Aferin.
Ö. Üç.
Aferin.
Ü.
Öy.
Oy.
Öy.
Öy.
Heh, şimdi oldu, güzel.
Yavaş yavaş hocam, birazdan da çekiyor.
Evet.
Yü. Yü.
L, L, L.
L. L.
L.
L.
L. Aferin.
L. M. Köme.
Aferin sana.
Köme ne demek hocam?
Bir tatlı türü galiba. <laughs> Evet.
Kuşun sonunda hocam ağacın oradan çekmişler hocam. Sonra da hocam böyle hocam.
O penyenin içine sok.
Kuş nerede şimdi? Ne oldu kuşa?
Seni kandırdılar mı? Kuşu ucuza mı verdin? Ne yaptın?
Bunu çektiler hocam.
Kuşu ne yaptılar?
Çekip hocaya verdiler hocam. Resmini hoca istemişti.
Öyle mi?
Evet hocam.
<laughs> Güzel, güzel.
Size kuş tutun mu hocam?
Şimdi yeni kitabını veriyorum. Bunları okuyacaksın, tamam mı?
Tamam hocam.
Güzel kitaplarını güzel kolluyorsun. Bunları da oku bak. Fareyle kurbağa, elin eşeği. Tamam. Bunlar yine sana emanet. Bir altışar say bakalım. Ezberledin mi altıları?
Aa, evet hocam.
Başla.
6, 12, 18, 24, 30, 36, 42, 48, 54, 60. Geri sayayım mı hocam?
Geri.
60, 54, 48, 42, 36, 30, 24, 18, 12, 6, 0. Teşekkür ederim hocam.
Rica ederim. Zeynep.
Güzel bir duygu. Öğrencilerimle beraber olunca mutlu oluyorum. Onlar da hem okul ortamından biraz uzak kaldıkları için tatil moduna girebiliyorlar. Benim gördüklerine daha böyle özveriyle çalışıyorlar. Hem öğrencilerim hem de velilerim daha istekli oluyor bu konuda. Güzel oluyor bence. Yani öğrencilerle benim aram çok iyi. Umuyorum ki onlarla da benim aram iyidir. Zaten sosyal medyada bazı paylaşımlar yapıyorum. Öğrencilerimle alakalı ilişkilerimi paylaşıyorum. Aramız güzel gayet. Bir sıkıntımız yok inşallah. Biz öğretmenler olarak hangi şartta olursa olsun fedakarca çalışmaya çalışıyoruz. Benim imkanım elverişli olduğu için bunu yapıyorum. İmkanı olmayan öğretmenlerimiz de olabilir ama benim imkanımda hangi öğretmenim olursa olsun bunu yapar. Yani ekstra bir şey yaptığımı düşünmüyorum. Yeri geldiği zaman karlı yollarda yürüyoruz. Yeri geldiği zaman çamurlu yollarda. Ama biz öğrencilerimizle buluştuğumuz zaman çok mutlu oluyoruz. Bunu yapmaya devam edeceğim. Birlik neye eşitti? Birlik diyorum bak. Birler basamağında bu. İki tane birlik. 20 değil, onluk demiyorum ben sana. İki tane birlik. Şimdi birden 10'a kadar say. 1.
2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Parmaklarınla. Güzel. İkişer ikişer say.
2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 15, 10, 5, 10.
15, 10, 5, 0. 0. 7 saymadım Berat.
Öyle mi hocam?
Bundan sonra 7'ye geçeceğiz. Saat 4.30'da dersimiz var.
4.30'da.
Pardon 2.30'da. 2'lerde 2.30'da.
Hocam iki tane var
Öğretmenimiz gerçekten eşi bulunmaz bir insan. Çok seviyoruz İhsan Hoca'yı. Gerçekten çok emek veriyor çocuklarımıza. Kitap olsun, defter olsun, silgi olsun. Muhakkak yani yardımcı olmaya çalışıyor gerçekten.
Bir berber bir berbere, beri gel birader beraber.
Ondan çok memnunuz, çok seviyoruz. Allah razı olsun. Hiçbir isteğimizi geri döndürmüyor.
Bir berber bir berbere, beri gel birader beraber bir.
Biz çok memnunuz İhsan Hoca'dan. Allah eksikliğini vermesin. Çok ilgili yani bir öğretmen kendisi. Öğrenciler de çok seviyor gerçekten İhsan Hoca'yı. Dediğim gibi eşi bulunmaz bir insan. Allah razı olsun. İnşallah evlatlarımız da onun gibi okuyup öğretmen olur.
Söyle şimdi.
Bir berber bir berbere, beri gel birader beraber bir berber dükkan açalım demiş. Matematik, sonra Türkçe'de derslerimizle bir şeyler şarkı dinliyoruz. Sonra da oyunlar açıyor, tabletten seyrediyoruz. Hocam sonra da derse giriyoruz.